Merhabalar, merhabalar. Mutlu sabahlar, hayırlı günler. Ömür boyu mutluluklar. Daha ne olsun bir tanelerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hoş geldiniz. Güzel kalpli can ailem. Kulübemde şöyle bir sabah keyfi yapalım sizlerle. Tabii ki kahvemizi yaptık. Bol köpüklü. Oh! Karşılıklı içelim bir tanelerim. Sabahta şöyle bir ilginçliği var. Oradan bir ışık vuruyor gözüme, epey bir yansıyor. Yani aslında güneş buradan doğuyor. Ama kulübemizin penceresi açık ya. Penceresi ışığını vuruyor. Vursun, ne yapalım değil mi bir tanelerim? Şöyle bahçemi doğru düzgün çekemedim. Yeni ektiğim saksıyı devirmişler. Her taraf toprak. Ona şey ektim, metrelik fasulye ektim. Ben metrelik fasulye bitecek derken saksı devrilmiş, toprağa dökülmüş. Çiçekler solmuş. Dama çıkamadım dün ilk defa.
Niye diyeceksiniz? Vallahi çıkamadım. Ben dün bir evden çıkışım var. Ha şöyle bir de hıp hızlıca bunu söyleyeyim. Telefonumuz olur ya kapanır. Ayarlarıyla oynamayın. Yani nerede ben bıraktım diye hemen benim telefonla çekmek zorundayım. Nuran'ın yepyeni telefonu bozuldu. Korktuğumuz başımıza geldi. Hani kıyaman ya yeni bir şeyi. Yani daha 3 sene olmadı bir tanelerim. 3 sene olmadı, en iyisini aldıydı yeğenim o zaman Nuran'a. Bir de çekim yapıyoruz diye. Telefonumuz pıt diye kapanıverdi. Açılmıyor, açılmıyor. O kadar araştırdık. Zaten onlarda öyle bir sorun varmış o markada. Genellikle o şekilde demek ki fabrikasyon hatası ama garantisi bitmiş. 2 senelik garantisi, 2 seneyi geçmiş garantisi, böyle mi şans olur bir tanelerim? Kalktım 2 tane şeye gittim. <clears throat> 2 tane yetkili servisi var. Birine gittim. Daha telefonu eline aldı. Açma yok, bir şey yok. 9.000 lira dedi. Ah ah ah, Nuran duymasın dedi. 9.000 lira dedi. Bunun anakartı dedi. Bunu al, yapana kadar telefon zaten 9-10 bin lira dedi. Ya dedim açmadınız, bakmadınız, neden öyle diyorsunuz dedim. Belki başka bir problem. O sıcakta çıktım bir tanelerim. Çünkü öbürünün yerini bilmiyorum. Öbür bayi denen yerin yani. O da KVK deniyor, birine Gempa deniyor. Ay bir yürüdüm, ay bir yürüdüm. Biri dedi ki şurada, yolda soruyorum önüme gelene. Orada, orada, orada derken en son orayı da buldum. Aralardan gittim hep böyle. Aa yakın derken ben şeyciye sordum orada çünkü. 1 kilometre falan, 1 kilometre ne var dedim ben de. Her neyse bir tane. Her neyse bulduk, bulduk. Orada aldı telefonu, aldı, resmini çekti, bilmem ne yaptı, kartını çıkarttı. Bilgisayara işlerken dedi ki al dedi Fuz dedi, bu telefonu bu markaya bakmıyoruz dedi. Bir saat baktın ya kız. Bir saat niye üstünde ismi yazıyor şey. Biz bu telefonlara bakmıyoruz dedi aşkım. Aşkım gel. Gel ben sana su vereyim, kurban olurum. Gel su vereyim. Suyun mu bitmiş kuzum? Gel kuzum, gel, gel annem. Gel su katacak annesi. Annesi. Gel. Al. Al su katalım gel. Al kuzum. Haydi. Taze taze için.
Acaba o daha güzel mi? Her neyse bir tane telefonu elime tutturdu, biz bunlara bakmıyoruz dedi. Vallahi geldim artık umut kesildi, telefon çöp diyor dedi. Olmaz dedi yani öbürü. Ay üzgün üzgün ara sokaklardan şimdi dolmuşu bulmaya çalışıyorum. Doğma büyüme Adanalıyım. Öyle bir başım döndü. Zaten grip de var ya. Çünkü öyle bir tersten girdim ki ararken ararken hep ara sokaklardan gittim şöyle kestirme ve gölge olsun diye. Her neyse oradan arkadan gelirken ay dedim artık yolu karıştırdım ya. Genç bir çocuğa dedim canımsın dedim ya. Atatürk Caddesi nere, benim beynim mi döndü ne yaptı dedim. Öyle giderken giderken normal bir telefoncu gördüm. Vallahi artık umutu kestik zaten, hani veremen ama o kadar kıymetli, o kadar kıymetliydi yani Nuran böyle ingillere koymuyordu hani bozulmasın, çekim yapıyor, şey yapıyor. Vallahi güvendik verdik bir tanelerim. Olacağından inşallah olur da öyle ara telefoncusu olur ya. Hani dedi o da Allah var, olursa yaparız abla dedi ama anakartıysa dedi. Hadi Allah'a emanet verdik geldik. Şimdi gelelim. Sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Şeyde kalmıştık. Genel istek üzerine hayat hikayemden kesitlere devam ediyoruz. En son aklımda kalan Fatoş abla evlilik hikayem. <laughs> Evlilik hikayeme hiç gelmeyeyim diyeceğim ama geleceğim, sizleri kırmayacağım bir tanelerim. Maşallahı var, onun da maşallahı var, onun da maşallahı var. Bugünümüze şükür bir tanelerim. Bir siz de gülün, ben de gülüm. Ben anılara gülüyorum. Benim komşum vardı, anlatır maşallah Adalanlı'nın kaderi. O evlilik hikayesini anlatır anlatır ağlardı. Anlatır anlatır kaynanası gele küfrederdi. Kız anam deme kız derdim, kızardı veya hani küfür derken. Öbür arkadaşım öyle evlilik hikayesini oradaki ayrıntıları onlara laf söylüyor. Kız anam diyorum gelmiş geçmiş, size ne olmuş bitmiş. Aşkım ama gerçekten bir lokma su mu içittirmeyeceksiniz bana? Yat aşkım, yat oraya bir yere. Hadi aşkım. Aşkım. <laughs> Gelelim evli. Şimdi Seçil Hanımcığım, buradan oraya kadar sevgilerimi, selamlarımı gönderirim. Kele Fatoş neden diyor lafı unutuyorsun tekrar. Kız düşeceksin. <laughs> Lafı neden unutuyorsun diyor. Tam dinliyorduk heyecanlı yerinde diyor. Ay canım Seçil Hanımcığım. Ben de izlerken öyle oldum. Kız düş. Ama bak işte pişt, sarkıyor delikte. Şşt. Ama beni üzüyorlar ya. Çocuğum oraya niye çıktın niye?
Kalkamıyorum. Ayarı bozuluyor, ayarı. Şöyle yapayım da insin bari. Hadi in aşkım. İn kuzum. Ama gerçekten var ya. Anacığım korkuyorum, korkuyorum. Şşt. Ne versem acaba çocuğuma? Ana ip bu, al oğlum al. Pis, pis, pis. Bak bak bak. Al. Ya şimdi telefonumuzun şeyi dolacak ya. <laughs> Neyse bir daha tehlikeli hareket ederse ben geliyoruz. Şeyden başlıyoruz. Arkası yarın serisinde bugün. Evlilik hikayemize geçiyor. Nişanlılıktı, şuydu buydu, atlıyorum oraları, tanışmaları. Genel istek üzerine, şey üzerine sıradan gideceğiz bir tanelerim. Şeye gelelim. Şimdi kısa yoldan evliliğe gelelim. 4 senelik uzun bir nişanlılık dönemi var. <laughs> Her aksilikler üzerine derken derken düğüne geldik diyelim. Genel istek üzerine böyle ara kesitlerden sorular üstüne gideceğim. Çünkü biliyorsunuz her şey çok uzun, çok meşakkat. Maşallah hikayesi olmayan bir bölümü yok bir tanelerim. Direkt evliliğe geçtik. Uzun bir nişanlılık dönemi var. Bir türlü düğün olamayan, <laughs> şey olamayan. Eskiden zorarlardı, başını ağrıtırlardı. Neydi kızın nişanlıysa ne zaman evlenecek? Evlendiyse ne zaman çocuk? Maşallah hepsi de upuzun ara. Araları aynen böyle. Yüzlerce kere sorulacak kadar upuzun. Ama beni böyle al. Al bak bak bak. Bak bak bak. Ay koş. <laughs> Koş kuçu kuçu kuçu. Kuçu oldu bu kuçu küçük. Bak işte Seçil Hanımcığım sinirlenecek. Konudan konuya geçmeyelim değil mi Seher'cığım? Evlilik dönemine gelmiş bulunuyoruz. Evlenemeden 4 sene nişanlı dururken dururken benim dünyalar iyisi kayınbabam Allah'ın rahmetine kavuştu. Bizim düğün olmadan vefat etti. Aniden hastalandı. Vefat etti. Tabii ki gençlikte ilk vefatlar, ilk böyle acılar. Büyük bir acı yaşadık. Eşim de, ailesi de. Neyse 4-5 ay, 6-7 ay geçti. Zaten kayınbabam çok istiyordu böyle düğünümüzün olmasını. Çok seviyordu çünkü eşimi. Hani hep herkes bütün çocuğunu sever değil mi? Sever ama eşimi Kıyamadığı tek çocuğuydu. Çünkü o küçükken de hastaymıştı eşim yani aslında. Sonradan öğrendiğime göre. Çocukken de hastaymış yani. Büyük hastane, ya uzun süre hastanelerde yatmış. Aslında böbrek problemi o zaman başlamış. Onlar anlatamıyor ama ben anlıyorum. Çok ayrı severdi. Yo, lokmayı yemeden önce İsmet'im yedi mi? İşte bilmem ne olmadan İsmet'im aldı mı? Para o şey yapamaz, ona para verdim mi? Her neyse öyle. Çok severken düğün nikah işte kalıyor. 7-8 ay aradan geçiyor yani. Bir türlü olmuyor. Zaten kayınbabacığızım ayırmıştı evlendireceğim diye. Ne oldu? Gitti baş, büyük baş gitti dediği hesap. Meydan dilkilere, kurtlara kaldı. Kaynanamın da aklına girdiler. Bir görümcemle bir elticazım vardı. Abbav, abbav Allah'ım kimsenin başlarına vermesin. Onu fittiklerde onu. Ay kız Fatoş'u da bir görün. Kız Fatoş'un ağzında ses yok. Kız ağzımdan kimse ses alamaz. Ben nasıl diyeyim ya, şimdi 5-6 yaşındaki çocuklar var ya. Onun masumluğunda. Arkadaşım şimdi der, aynı mahallede oturuyoruz çünkü o da oraya gelin gelmişti. Benden 10 yıl sonra. Fatoş'cum der yani, abla bile demez. Biz böyle o kadar arkadaşız, kardeş gibi. Kız sen der nasıl bunlarla durdun, nasıl seni <laughs> öldürmediler. Ben diyorum ki kız arkamda böyle dolaşmışlar da Allah melekler beni korumuş diyorum. Ağzımda dili var sesi yok dedi hesap. Her neyse her şeyi engellediler. Kaynanamın yapacağı her şeyi engellediler. Kayınbabam kazanmış, düğün yapacakmıştı yani. Her şeyi almış halısına kadar. Aldıkları hiçbir şey vermediler. O görümcemle kaynana, eltim. O kaynanam da iyiydi ama rahmetli. Nasıl oluyorsa dolduruşa geliyordu işte. Bir yüzü derdim yani kaynanam iyi ama işte. Aa bizimkiler geçiyor beni konuşturmuyor. Ona engel oldular, ona engel oldular. Onu alma, bunu alma. Evlendirmeyeydiniz oğlunuzu.
Zaten evlendiresileri yoktu ki. Bir zamandan sonra pişman oldular. Kıskandılar. Ya vallahi böyle bir şey olmaz ya. Neyimizi kıskandınız? Bir şeyimiz yok. Ben 19 yaşındayım. Eşim 21 mi artık askerden yeni geldi. Ne olur? Garibanız yani. Bir şey bilmiyoruz. Gerçekten çocuk eski zamandakiler gerçekten. Yani biz erken evlendik de çok şey, milleti biliyorsunuz o çağlarda 16, 17, 18 yaşında evlenirlerdi. Evlen diyorlar, evleniyor, ne biliyorsun? Ben nasıl geçineceğim diyen yok. Her şeye engel oldular. Allah'ım ne alınacaksa kaynana beni çağırırdı rahmetli. Bugün gel de yarın işte şey almaya gidelim, asbap kesmeye gidelim, işte şey alak. Artık ipi una serdiler, anneciğizim da seslenmiyor artık. Bıraktı oluruna. Nasıl yaparlarsa yapsınlar. Buralarını isterseniz hızlıca keselim, vallahi bitmez. 5 gün anlatsam. Hiçbir şey almadan etmeden her şeye engel oldular. Bugün gel.